Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mangal oyununu tanıtıyoruz. Kurallar iki kişiyle oynanıyor. Herkes sağ tarafındaki şu hazneye bunları boşaltmaya çalışıyor. En sonunda taşlar bittiğinde hazinedeki taşların sayısına bakılıyor. Mesela rakibim böyle böyle oynadı. Burası 2, 4, 6, 8, yani çift sayılar olduğunda buradaki hazneyi yani neredeyse alıyor. Hepsini alıyor. Kendi bölmesine atıyor. Kuralları oynadıkça daha iyi göreceksiniz. Hadi başlayalım. Herkes sağa doğru. Arkadaşlar şimdi ben kendi hazineme bir tane koyduğum için tekrar oynuyorum. Şu arkalardan oynayayım. Kendi hazineme koymadığım sürece ve karşı rakibin tarafına geçirdiğim sürece hak rakibe geçer. Şu anda kendi şurada kaldı. Rakip de koydu. Tekrar oynayacak. O önden oynamak istedi. Benim şuraya da koydu. 3, 3, 6 arkadaşlar bu en son koydu ve bu altılı olduğu için ve 6 taşı aldı. Güzel başlangıç. Şimdi arkadaşlar mavilerin bir önemi yok. Birazcık taşlar eksikti. O yüzden onları da oyuna almak zorunda kaldım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar burası çift oldu, yani 2 oldu. Şöyle 2. En sonunda oraya bıraktığım için taşları aldım. Şu an oyun çok hızlı başladı. Benim haznemi bıraktı. O yüzden sıra bende. Ben şöyle ileri doğru attım. Bir daha şöyle attım. Şu beşliği de atayım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Bir de böyle. Rakibim tekrar oynuyor. Arkadaşlar o topluluğu dağıtıyor çünkü 8 falan olursa 8 tane taşı yerim, avantajlı duruma gelirim.
Şöyle şu arkayı da dağıtayım biraz. Evet arkadaşlar, çok zevkli bir oyun. Çok akıl strateji oyunu. Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarım bir günde çok, çok izlendi. Bir dakika, yaptın abi. Çok izlendiği için size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben şöyle bir 3 yapsam olmaz. En azından yaklaşalım. Yok. Şimdi şuraya yaparız. Ay, arkadaşlar bir tane atıyoruz. Sonra 1, 2, 3, tamam. Sonra şuradan da şunu oynarız. Arkadaşlar şu anda durumlar şöyle bakıldığında çok eşit gibi. Ama şu anda birazcık değişik bir durumdayız. Bu arada ilk oyunu bitiren rakibin tüm taşlarını alıyor. Attı. Şöyle oynadım. Şu anda atabileceği bir taş yok. Tamam. Şöyle yapıp ikileyeceğim. Şöyle oynadım. Arkadaşlar büyük ihtimalle kaybettik. Dur. Tamam. Kaybediyoruz. Arkadaşlar. Kaybettik. İki attı ve benim kalan 3 taşımı da aldı. Şimdi taş sayımı olacak. Arkadaşlar 23-25 yenildim. Hadi bir el daha oynayalım. Başladım. Ay arkadaşlar fazla oldu. Burası kaçtı? Buranın 5 olması lazım. Tamam. Şimdi şöyle 4. Verelim sırayı rakibe.
Tamam gidebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar ben bir şey düşündüm de.
Bu 6 oldu.
Alıyorsun.
2, 2. Evet arkadaşlar. Altılı başlangıcı yapan bitirir.
Şimdi ben de sana. Buradan aldığın için ben de.
Evet doğru. Bir şaşırdım. Arkadaşlar burada önemli olan çok taşları dağıtmak. Çoklu taşları. Tamam, üçlüye denk geldi. Bu benim işime gelir. 1, 2, 3. Hop, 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 hop. Arkadaşlar çok iyi başlangıç yaptım. Rakipte 5 tane, bizde 11 tane falan vardır yani. Şunu bir dağıtayım hemen. Arkadaşlar ben rakibin haznesini doldurdum. Yani onun işi zorlaştı. Şu hemen şu çok dolu. Onu da boşaltayım. Dur be, buna gelseydi 2'ye alıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bu kötü oldu. 6 olsaydı daha iyi olurdu. Tut, tut. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 6 yapalım. Bozalım. Gelirse 7 olsun. Hemen tamamen bozalım şunu. 2'li. Ay bir tane düştü. Bu kaçlı? 5'li. Tamam. Arkadaşlar şu an benim çok az miktarda taşım var. Birazcık arkadan getirme yapacağım. İlk başta şöyle atalım. Bir seviye artsın. Arkadaşlar benim taşıma bakın, rakibimin taşına bakın. Çok ezici bir durum var şu anda. Ezici bir üstünlük. Şunları Tamam. Şöyle geldim. Arkadaşlar bu maç benimdir. Hiç vermem, verdirtmem. Attım şöyle. Pıt, pıt, pıt. Ondan şöyle. Bitti. Bitti bitecek. Bu taşların hepsini aldım. Pıt, pıt, pıt. <laughs> Aa, bitmedi. Aa, rakibimde. Arkadaşlar bitiremedim. Şimdi bitirdim ve tüm taşları aldım. Arkadaşlar çok ezici bir üstünlükle büyük ihtimalle kazandım. Hemen sayıyoruz, geliyoruz. Arkadaşlar benim elimde o kadar çok taş kaldı ki. Şu anda bakın kaç tane sayayım. 3, 4, 7 taş. Kaçtı? 31'e 17 yendik. Çok büyük bir üstünlük ile rakibimi yendim. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Daha böyle kutu oyunlarını çekeceğiz. Çekmeye devam edeceğim. İzlerseniz çok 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 daha fazla çekerim. Arada oyun, Brawl Stars gibi şeyler de çekeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.